Hayırlı
Peki, hayırlı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı, hayırlı olsun.
Girmeyecek.
Evet, kestik. Tamam. Evet, evet.
Yatanlara da kampüsü açıyoruz.
Ha, bunlar sadece Haydi.
Bu sadece burada. Bunlar hepsi döner sermaye odalarda ancak.
Evet, geçmiş olsun. Evet. Sen geçecek merhaba.
Merhaba.
Bu sefer kesmeye kararlıyım. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Hayırlı olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Mekanik ventilatöre bağlı. Bu hastalarımız non-invaziv dediğimiz mekanik ventilatör öncesi uyguladığımız tedavi. Yani şey açısından buranın şu an kötü oldu. Normalde yoğun bakım e, entübe ediyoruz hastaları. Ama buranın açılması sayesinde direkt bu makinelerle.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Gayet rahatlıkla bunu yapabilen bir cihaz. Çok eski.
Ama düşünce de bu cihazlar teşhis bakımından çok önemli. Hekimlerimiz önemli ama cihazlar da şimdi onlara yardımcı oluyor. Evet.
Sayın Valim, çok teşekkür ederim efendim.
Sayın Valim, buradan aldım.
Biz burada döner sermaye gibi, yani öğretim üyelerinin odalarını bunları kullanarak hastalara oda açmaya çalıştık. Yani biraz dikkat ederseniz bu odaların çoğu sonradan hasta e, koğuşuna dönüştürülmüş, yatak konulmuş. Bunları yapmaya çalıştık. Hedefimiz büyük. Bu cihazları alıyoruz. Bunun yanında bizim altı yüz yataklı bir hastanemiz yüzde seksen beşi bitmiş vaziyette ve önümüzdeki bir buçuk yılda bunu bitirebilirsek sanırım Türkiye'nin Yatak sayısı bakımından bizim hastaneyi de saydığımız halde, altı yüzü de saydığımız halde en düşük yatak, e, sa-, sa-, yatak kapasitesine sahip illerden biriyiz. Onun için acil olarak sadece üniversite olarak değil, Sağlık Müdürlüğü, Sağlık Bakanlığı ile birlikte, çünkü artan nüfusa biz de yetişemiyoruz.
İlle ilgili e, fevkalade ümitliyim. Çünkü genç bir üniversitemiz var. E, geleceğe baktığımızda, varları saydığımızda, olumlu yönlere baktığımızda gelişmekte olan, büyüyen genç bir e, üniversitemiz var ve e, şehri kucaklayacak, gelecekle ilgili planları, programları olan e, bir üniversite. Tabii üniversite e, bir kentin, bir ülkenin, bir, e, bir şehirden bahsediyorsak şehrin, hatta aileden bahsediyorsak fertin eğitim ve üniversite ışığı. E, eğer bu, bu kanatta bir iyileşme, o kanatta bir e, liderlik, önderlik olursa diğer e, sektörlere, şehrin diğer hayatına, e, katmanlarına çok e, önemli yansımalar e, söz konusu oluyor. Burada e, yılmadan çalışmaya devam. E, bu tesislerin e, ilimize çok kolaylıklar e, sağlayacağından da e, hiç şüphem yok. E, dolayısıyla bu tesisleri bize kazandıran, başta rektör hocam olmak üzere dekanımıza e, ve başhekimimize, diğer arkadaşlarımıza e, buradan teşekkürlerimi ve tebriklerimi sunmayı bir borç telakki ediyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun.